Galatasaray maçı öncesi adı Balıkesirspor'la anılan ve İsmail Ertekin'in yerine getirileceği iddia edilen Yılmaz Vural, Beşiktaş maçı öncesi de bir kez daha transfer haberleriyle gündeme geldi. Sezonun ilk 4 haftalık bölümünde 3 puan toplayabilen Balıkesirspor'da 3-1'lik Gençler Birliği yenilgisinin ardından teknik direktör değişikliği yapacağı iddiaları bir kez daha medyada geniş yer buldu. Alınan sonuçlardan memnun olmayan kulüp yönetiminin şu anda bir kulüp çalıştırmayan Yılmaz Vural'la görüştüğü, hatta tecrübeli hocaya gel takımı kurtar diyerek teklif götürdüğü yazıldı. Balıkesirspor'un Beşiktaş maçını da kaybetmesi halinde milli maç arasında teknik direktör değişikliğine giderek Yılmaz Vural'ı takımın başına getireceği öne sürüldü. Bu gelişmeler üzerine Balıkesirspor Başkanı Tuna Aktürk, bu iddialar Galatasaray maçı öncesi de gündeme gelmişti. Galatasaray maçında alınabilecek bir mağlubiyet halinde hocamızı gönderip Yılmaz Hoca'yı takımın başına getireceğimiz iddia edilmişti. Ancak biz Galatasaray'ı yenmiştik, şimdi de Beşiktaş maçı öncesi bu tür haberler yayıldı. Bazı gazeteler adeta bizim adımıza totem yapıyor. Dün internet sitelerinde haberleri görünce teknik direktörümüz İsmail Ertekin'e hocam için rahat olsun, biz Beşiktaş maçını da rahat kazanırız dedim. Şunu yine de söylemek istiyorum. Biz kesinlikle Sayın Vural'la görüşmedik. İsmail Hoca ve ekibine de güvenimiz sürüyor dedi. Adı Balıkesirspor'la anılan teknik direktör Yılmaz Vural yaptığı açıklamada kırmızı beyazlı takımla görüştüğü iddialarını yalanladı. Vural, Balıkesirspor'un başındaki İsmail benim kardeşim. Onunla Bursaspor'da beraber çalıştık. Biraz empati kurmak lazım. O da bu yazılanlardan olumsuz yönde etkileniyor. Balıkesirsporlu yöneticilerle herhangi bir görüşmem olmadı. Bunlar asparagas haberler diye konuştu. Türkiye Basketbol Federasyonu'nun bu sezon 2. Lig takımlarının katılımıyla düzenlediği Federasyon Kupası Best Balıkesir Basketbol takımının oldu. Bursa Atatürk Spor Salonu'nda oynanan finalde bir başka Ege temsilcisi Sinpaş Denizli Basket'i 102-89 yenerek şampiyonluğa ulaşan Best, Balıkesir basketbol tarihinde bir ilke imza attı. Oyuna hızlı başlayan Sinpaş Denizli Basket, Eldrid G ile Eren Beyaz'ın basketleriyle ilk 2,5 dakikayı 4-0 önde geçti. Daha sonra toparlanıp Serkan Menteşe ve Anthony Wiggins'la etkili olan Best ilk periyodu 29-21 önde kapattı. İkinci periyotta farkı açan Mavi Beyazlılar ilk yarıyı 54-43 önde tamamladı. Best Balıkesir Basketbol 3. periyotta farkı 20 sayıya kadar çıkarsa da Sinpaş Denizli Basket fark eritti ve bu periyotta 76-65 sona erdi. Best son periyotta farkı korudu ve maçı 102-89 kazanarak turnuvanın şampiyonu olmayı başardı. Maçta 19 sayı, 11 rebound, 9 asistle oynayan Aubrey Coleman en değerli oyuncu seçildi.
Best'te Hazer Avcı ve Serkan Menteşe 16, Anthony Wiggins 23 sayı attı. Sinpaş Denizli Basket'te İlker Türel 17, Eren Beyaz 18, Edrit G 25 sayıyla maçı tamamlarken yenilgiyi önleyemedi. Best'in baş antrenörü Mete Babaoğlu, karşılaşma boyunca üstün bir oyun sergiledik. Şampiyonluğu hak ettik. Amacımız ligde de şampiyon olup bir üst lige çıkmak olacak dedi. Geçtiğimiz hafta kendi evinde Birlik Nakliyat Düzyurt Spor'la 1-1 berabere kalarak önemli 2 puan kaybeden Bandırma Spor, çarşamba mesaisinde deplasmanda karşılaştığı Pazar Spor'u 10. dakikada Hakkı İsmet'in attığı golle 1-0 yendi. Maça Bekir, Onur Oğuz, Hakkı İsmet, Serkan, Muharrem, Mustafa, Celal, Cenk, Yasin, Sertaç 11 ile başlayan Bandırma Spor, deplasmanda kazandığı bu kritik maçla puanını 13'e çıkararak aynı puanlı Nazilli Belediyespor'un ardından averajla ikinci sıradaki yerini korudu. Bursaspor maçı sonrasında değerlendirmelerde bulunan Bandırma Spor Teknik Direktörü Mustafa Çapanoğlu, maç her iki takım açısından zor bir maçtı. Müsabakadan 1-0 galip ayrılarak zoru başardığımızı düşünüyorum. Bandırma Spor taraftarlarımıza bu bayram hediyemiz olsun dedi. 8 Ekim Çarşamba günü kendi sahalarında oynayacakları MKE Ankaragücü maçının hazırlıklarına bugünden itibaren başlayacaklarını açıklayan Çapanoğlu, bu maçtan da saha ve seyirci avantajımızı kullanarak en iyi sonuçlarla ayrılacağımızı düşünüyorum. Taraftarlarımızın desteğini bu maçta da yanımızda görmek istiyoruz şeklinde konuştu. Takımda sakat ve cezalı oyuncu olmamasının sevindirici olduğunu belirten tecrübeli teknik adam, Ankaragücü'nü de yenerek zirve mücadelesine kayıpsız devam etmek istediklerini söyledi.
في الموسم الماضي.
UEFA Avrupa Ligi C grubunda White Hart Lane stadında Tottenham Hotspur'la oynadığı maçtan 1-1 beraberlikle dönen Beşiktaş, gözünü Balıkesirspor'la deplasmanda oynayacağı maça çevirdi.
يبدأون المباراة عكس المتوقع.
Siyah beyazlıların bugün akşam saatlerinde Londra üzerinden direkt Edremit Koca Seyit Havaalanı'na geleceği ve Balıkesirspor maçı için kampa gireceği öğrenildi. Londra'da çok iyi bir oyun sergilemesine rağmen yakaladığı fırsatları cömertçe harcayan Kara Kartallar'ın teknik direktörü Slaven Bilic maçtan sonra zemine dikkat çekti. Üstün olan taraf bizdik. Belki de sezonun en iyi maçını oynadık. İç sahada uygun bir zemine sahip olsak bu oyunu sık sık hayata geçirebiliriz. Geriye düşmemize rağmen pas yapmaya devam ettik. Hak ederek puan aldık diye konuştu. Bilic'in stad zemini hakkındaki bu sözleri 5 Ekim Pazar günü Balıkesir Atatürk Stadı'nda oynanacak Balıkesirspor Beşiktaş maçı içinde bir mesaj niteliğindeydi.
Deplasmanda oynadığı iki maçı kazanmasına rağmen Atatürk Olimpiyat Stadı'nın bozuk çimlerinde çıktığı iki iç saha maçında 4 puan kaybeden Beşiktaş, Balıkesir deplasmanında en büyük sevinci stad zeminini gördükten sonra yaşayacak. Şu andaki haliyle ligin en iyi zeminine sahip statları arasında gösterilen Balıkesir Atatürk Stadı, Bilic ve Beşiktaş'ın beklentilerini fazlasıyla karşılayacak. Ancak bu durumun Balıkesirspor'a avantaj mı yoksa dezavantaj mı yaratacağı bilinmiyor. Galatasaray maçında rakibi iyi durduran ve gol fırsatı vermeyen Kırmızı Beyazlıların son ana dek maçın içinde olmayı düşünen bir ekip karşısında ne yapacağı da merakla bekleniyor. Bilet fiyatlarının düşmesi ve bayram olması nedeniyle taraftarlar maça büyük ilgi gösteriyor. Beşiktaş tribünleri için ayrılan misafir takım biletlerinin tükendiği öğrenilirken Balıkesir Atatürk Stadı'nda 2014-2015 futbol sezonunun seyirci rekoru kırılması bekleniyor.